Selamlar. Bildiğiniz gibi Walking Dead'in sezon finali bölümünün yayınlanma tarihi belli değil ve uzun süre bekleyecekmişiz gibi duruyor. Bu boşluktan dolayı birçok takipçim benden Walking Dead'le alakalı video çekmemi istiyordu. Ben de ne zamandır çekmeyi planladığım ama vakit bulamadığım bir konuyla karşınızdayım. Zaten konuyu başlıktan da anlamışsınızdır. Konumuz Rick'in diziye geri dönüp dönmemesi. Bildiğiniz gibi Andrew Lincoln ailesiyle daha fazla vakit geçirebilmek için geçici olarak diziden ayrılmıştı. Sonra diziye bir daha geri dönmeyeceği ve Walking Dead'le alakalı çıkacak bir filmde oynayacağı söylenmişti. Film Rick'in kaybolmasından sonrasını anlatacaktı. Ayrıca sadece Rick'in filmi değil, Walking Dead evreniyle ilgili bir sürü film ve dizi çıkacağı söylendi. Çıkacak dizinin fragmanını zaten hepimiz izledik. Film Rick'in helikoptere binmesinden başlayacak ve devamında yaşananları anlatacak. Yani filmde Rick'in altı yıl boyunca hiç tanımadığı bir yerde neler yaşadığını izleyeceğiz. Tüm yapım ekibi Rick'in kesinlikle diziye bir daha geri dönmeyeceğini söylüyor. Ama ben de herkes gibi bir sürprizle Rick'in diziye geri döneceğine neredeyse eminim. Bence Michonne'un Rick'e ait izler bulması da buna bir işaretti. Reddit'te okuduklarıma göre insanların yüzde sekseni Rick'in diziye kısa zamanda döneceğini düşünüyor. Kısa zaman dediğim on birinci veya on ikinci sezon içerisinde geri dönecek olması. Tabi biz ne kadar diziye döneceğini düşünsek de önemli olan resmi açıklamalarda ne söylendiği. Yani aslında bizim konuştuklarımız tahminden öteye gidemiyor. Reddit'te yazılanlara göre Rick eğer diziye dönerse dönüşü büyük ihtimalle şu şekilde olacak. Rick'in bindiği helikopter devlete ait bir helikopter. Götürüldüğü yer ise Amerikan devletinden geriye kalan bir yer. Ben eğer işin içerisine devlet girerse zombi virüsünün tedavisiyle ilgili çok büyük gelişmeler göreceğimizi düşünüyorum. Hatta dizinin sonunda virüse çare bulunacağını ve finalin öyle yapılacağını söyleyen birçok teori de var. Rick uzun zaman orada kalacak. Bu süre zarfında bizimkiler fısıldayanları yenecekler. Biraz zaman geçtikten sonra Commonwealth isimli büyük bir grupla karşılaşacaklar. Bu grup Michonne'un adada gördüğü dev grup olabilir. Bizimkiler bu grupla uzun ve yorucu bir kavgadan sonra büyük bir yenilgi alacaklar. Bu savaş çok büyük olacağı için çok fazla kişi ölecek. Eugene ve Rosita bir şekilde telsizden Rick'le iletişime geçecekler. Sonra Rick tıpkı Yüzüklerin Efendisi'nde Gandalf'ın süvarileriyle geldiği gibi diziye geri gelecek. Tabi burası biraz abartı olabilir. Ve Commonwealth'i büyük bir yenilgiye uğratacak. Bizimkilerin savaşacağı topluluk Commonwealth değil de başka bir toplulukta olabilir. Yani Rick diziye tam bizimkiler kaybederken geri dönecek. Reddit'te insanların yüzde sekseni Rick'in diziye önümüzdeki sezonda döneceğini düşünüyor. Sürekli neden Reddit diyorum diye merak ediyor olabilirsiniz. Çünkü şu ana kadar orada okuduğum her şey dizide aynı şekilde gerçekleşti. Eğer Rick diziye geri dönmezse bence dizilerle filmleri bağlayıp öyle bir final yapacaklar. Benim en büyük korkum Game of Thrones'un başına geldiği gibi Walking Dead'in de çok sönük bir sonla bitmesi. Yapılan açıklamalarda dizinin on ikinci sezonda biteceği söyleniyor. Bence önümüzdeki sezonlarda tedaviyle ilgili bir şeyler öğreneceğiz. Çünkü dizinin bitmesine iki sezon kaldı. Veya hiç beklemediğimiz şekilde bir son yapabilirler. Eğer tedavi yoluna gidilirse bence Eugene burada çok büyük rol oynayacak. Bana Commonwealth'te olacak büyük savaştan sonra yavaş yavaş bizi finale hazırlarlar gibi geliyor.
Aslında Rick'in dönmesini uzun zamandır hepimiz bekliyoruz. Rick diziye geri dönmeyecekse bile yeni sezonlarda sık sık ondan izler göreceğimize eminim. Michonne'un Rick'in eşyalarını bulduğu bölümdeki gibi birçok flashback sahnede Rick'i bize bol bol gösterecekler gibi duruyor. Umarım bunlara hiç gerek kalmaz da Rick'in kendisini izleriz. Aslında Rick'in diziye dönmesini istememdeki en büyük sebep dizide en sevdiğim karakterin Rick olması. Rick'in dönüşüyle ilgili gelişmelerde Eugene'in büyük rol taşıyacağını düşünüyorum. Çünkü telsizle en fazla ilgilenen kişi Eugene. Hatta başta da söylediğim gibi Rick'ten haber aldığını bile görebiliriz. Umarım Rick'in diziye dönüşünü mantıklı bir şekilde bize anlatırlar. Sonuçta Rick altı yıldır ortalarda yok. Neden altı yıldır dönmedi, bunu bize güzelce açıklamaları lazım. Rick kesinlikle diziye geri dönmeyecek dense de nedense içimde Rick kesin dönecekmiş gibi bir hissiyat var. Dizi Rick'le başladı, Rick'le bitmeli. Eminim birçoğunuz benim gibi Rick'in diziye dönmesini iple çekiyor. Umarım Rick efsane bir şekilde diziye geri döner ve hiç izlemediğimiz kadar iyi sezonlar izleriz. Daha fazla dizi film önerisi istiyorsanız videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.